Bir çay daha koydum. Bakalım bir nanik olabilir mi acaba? Yok be, bu nanik sayılmaz. Biraz ufak minibüs. Servis değil. Sonra çıkıp kuşlara biraz daha yem atalım. Hey komşular! Bir dahaki sefere kağıtlarla koşturduğu zaman imza için imzalayın be. Bu gece yarısı havlamalardan kurtulursunuz. Yersen. Sonra bu apartmanın içi kedi barınağı olur. Ayaklarınız yara bere içinde. Kimin belli? Kimlerin belli? Paspasınızın üstüne boklar. <laughs> İmza atmayı unutmayın. Evinizin içi, apartmanın içi sinekler, sivrisinekler. Bodrumda binlerce sinek ve müthiş kokular. İmza atın be. İmza atın, sonra bazıları bir daire daha edinebilir. Çaya çıkıyoruz. Uzun zamandır böyle çıkmadık bu saatte. Bakalım ne olacak. Evet, bugün neden? Onu da biliyoruz. Zamanlama. Özel bir gün. Sonra görürüz.
Bismillahirrahmanirrahim. Kuşlar yemiş, güzel. Evet. Böyle olay olmadı mı anında kuşlar geliyor. Her yerden. Bizim balıkçıların arabasıymış, yanlış düşünmüşük. Buraya çıktık. Hareket zamanı. Çayımıza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hı hı. Bol şans, iyi balık tutmalar. Elimizde o vardı. Kuşlar kaçtı. Daha yem var yani. O kadar çabuk bitirmiş olamazlar. Acep nedendir? Komşulara haber verdik. Yeniden evraklarla koştur, imzalasınlar. Bok leğeniyle koşturduğun gibi. Toksoplazmalı PKK'dır diye. Öbür bölüme okuyamam, oraya gidemedim. Sen onları ikna edersin. Paspaslarının üstüne bokla. Kurtlu kurtlu. Yetiştin mi köşeye kedicik 90'a? Gel burada oyna daha önce yaptırdığı gibi. Ağaca tırman. Çalıların arasına gizlen. Balkon merdiveninde otur. Veya altında. Altında sıkışın. Eskiden neler vardı benim. Balkon kapısı aralık. Hiç şaşmaz içerideler. Pencereyi açık bırakmış girmiş. Şaşmaz içerideler. Anında. Dün gece yarısı çıktım kamerasız. Anında kara kedi, aynı kara kedi pencerede.
Yeni ortaya çıkan. O eylemi bir kez daha yaptı tekrar. Diyalizimiz var. O bulanık çeşme suyundan içersek ihtiyacımız olur muhakkak. Bir tane daha oynatıyoruz. Biraz hava soğuk. Oturaklar yaptılar insanlar için. Park eden arabaların ilerisinde. Kedi patikası oldu. Ne diyeyim yani, biraz şüpheci mi gözüküyor be? Eskiden olanları anlattık yani. Hiç zannetmiyorum da. Öyle olsa bile yazılıp verilmiştir eline. Hareket saatiyle beraber. O sümüklü böcek nani iğrençliği ise tamamen kanıtlıyor. Nereden? Plan nereden? Kimden? Daha önce bokla olurdu da geçmişte kaldı bu. Bunu dışarı zorluyorsun. Boka bas. Kedilerle de böyle kuruyorlar. Bunu kedilerin üstüne zorluyoruz. Yoluna bok. <laughs> Bokun üstüne çekiyorlar. Bu millet bu hayvanları büyücü gibi yönetiyor. Derhal hepsi yok edilmeli. Bu hayvanları var ya, bunlar sirklerinde yönetir. Parkta ise vay canına 20 senelik kuaför artık yok. Allah Allah. Nereye transfer oldu acaba? O kadar az bu parktayız yani. Yeni görüyoruz. Gitmiş. Yine de çıkarıyorlar, sürüyorlar. Şeytanlıklarıyla. Evet. Hiçbir hareket yok. Stalkinglerin götünü kestik gibi. Evet, kapattık.